Sevgili 5. sınıf öğrencilerim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 2. dönem 1. konuşma sınavınıza yönelik çok güzel çalışmalar yapacağız. Sizler için bol örnekli senaryolar hazırladım. Hep birlikte sorulara geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Birinci soruyla başlayalım. Imagine you have a headache and talk about your problems. Hayal edin ki bir baş ağrınız var ve problemlerinizden bahsetmenizi istiyorum. Neler diyebilirmişiz? İnceleyelim. Sol kısımda İngilizcelerini, sağ kısımlarında ise çevirilerini göreceksiniz. I am ill, sick. Ben hastayım. I have a headache. Baş ağrım var. I feel pain in my head. Başımda ağrı hissediyorum. I should see a doctor. Doktora görünmeliyim. I think I should take a painkiller. Bence ağrı kesici almam gerekiyor. Metni sadece İngilizce halinde bir baştan sona okuyorum. Dikkatli bir şekilde pronunciation, telaffuz için takip ediniz. I am ill. I have a headache. I feel pain in my head. I should see a doctor. I think I should take a painkiller. Konuşma sınavı hazırlık örneklerimizdeki çalışma sistemimiz de şu şekildedir. Benim verdiğim bu cümleleri alıyorsunuz. Bazı kısımlarını değiştirebilirsiniz. Mesela I should see a doctor cümlesinde I should take a rest. Bir dinlenmeliyim yapabilirsiniz. Sizler vermiş olduğum hazır cümleleri farklı kelimeler ile çeşitlendirerek, kendi cümlelerinizi oluşturarak ve onun pratiğini yaparak sınava hazırlanmalısınız. Mesela burada headache yerine earache, kulak ağrısını sorabilir öğretmeniniz. Siz kulak ağrısı için de bir metin hazırlayın. O kulak ağrısı hakkında bahsetmek için hangi örnekleri verebilirsiniz? Bunu da bir düşünün. İkinci sorum. Aslı has a stomachache. Give her advice. Aslı'nın bir karın ağrısı var ve o kişiye, Aslı'ya tavsiyeler vereceğiz. Neler diyebiliyormuşuz? İnceleyelim. Aslı, you have a stomachache. Bir karın ağrın olduğunu söylüyorum Aslı'ya. You should not eat unhealthy food. Sen sağlıksız yiyecekler yememelisin. You need to drink nutritious juices. Besleyici meyve suları içmen gerekiyor. Please see a doctor. Lütfen bir doktora görün. And take rest. Ve dinlenmene bak demişim. Hepsini tekrar İngilizce metin paragraf halinde sanki tahtaya çıkmışsınız da sınıfa sesleniyormuşsunuz gibi okuyacağım. Sizler de benden sonra tekrar edersiniz. Aslı, you have a stomachache. You should not eat unhealthy food. You need to drink nutritious juices. Please see a doctor and take rest. Üçüncü ve son soruma geçiyorum. Describe your favorite movie. Favori filminizi betimleyin, anlatın.
Bu soru için what kind of movies do you like? What type of movies do you like? What is your favorite film gibi İngilizce soru ifadeleri sorulabilir. Who is the main character in the movie? Filmdeki ana karakter kimdir diye bir soru sorulabilir. Ancak bütün sorulara cevaplar içeren bir metin şeklinde hazırladım size. Yanda da yine Türkçeleri bulunuyor. Hep birlikte inceleyelim. My favorite movie is Spider-Man. Favori filmim Spider-Man, Örümcek Adam. It is a superhero movie. Bir süper kahraman filmidir. The main character is Peter Parker. Peter Parker ana karakterimiz. It is about a kid bitten by spider and turning into Spider-Man. Örümcek tarafından ısırılmış ve örümcek adama dönüşen, süper kahramana dönüşen bir çocuk hakkındadır dedik. I think it is amazing. Bence harikadır, muhteşemdir diye bitirdim. Sevgili öğrencilerim, buraya kadar sizlerle birlikte çok güzel bir konuşma sınavına hazırlık senaryoları çalışması yaptık. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.